Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu arılarda çiftleşme üzerine olacak. Her şeyden önce şunu belirtelim. Zaman zaman sosyal medyada veya toplantılarda veya zaman zaman arıcıların bizi aramasıyla birlikte şöyle bir olay söylediklerine şahit oluyoruz. Ben ana arıyı kovan içerisinde çiftleştirdim veya ben ana arıyı yerde çiftleştirdim veya çiftleşirken gördüm. Tamamen mevcut bilimsel bilgilerimize ters, zıt, arı biyolojisine uygun olmayan bu tip sözler olmaktadır. Özellikle kovan içerisinde çiftleştim diyen insanların böyle bir şey olması mümkün olmasa rağmen gördüklerini ısrarla söylemelerinin elbette ki bilimsel açıklaması var. Bunu başka bir videomuzda açıklayacağız. Ancak şunu özellikle belirtmek istiyorum değerli arkadaşlar. Ana arı ve erkek arı her zaman, her koşulda havada çiftleşir. Yerde, kovanda, bir kapalı spor salonunda, bir odada, bir kavanozun içerisinde çiftleşmesi mümkün değildir, denenmiştir ve böyle bir gözlem hiçbir zaman yapılamamıştır. Yaklaşık 1800'lü yıllardan beri bu konuda bir sürü çalışma yapılıyor ve maalesef erkek arı toplanma alanları dışında ana arının çiftleşmesi gerçekleştirilemiyor. Dolayısıyla artık bu gereksiz tartışmalara, bu gereksiz yaklaşımlara vakit harcamamak gerektiğini umarım belirtmişizdir, öğrenmişsinizdir. Peki ana arılar neden havada çiftleşiyor? Bir de bunu irdeleyelim. Değerli arkadaşlar, arıcılıkta en önemli sorunlardan bir tanesi akrabalı çiftleşme. Malumunuz olduğu üzere insanlarda da akrabalı çiftleşme sonucu hasta ve sakat bireylerin doğma ihtimali vardır. Kesin değildir ama bir ihtimal olarak vardır. Arıların dünyasında ise akrabayla çiftleşme sonucunda yaklaşık 1000 yumurta atılıyorsa bunların %50'sinin artık işçi arılar tarafından imha edilmesi sonucu bir yumurta kaybı olmaktadır. Zira akrabalı çiftleştirme sonucunda ortaya çıkan döller sıkıntılı döller olduğu için işçi arılar bunları kafadan temizlemektedirler. Değerli arkadaşlar, bu olasılık kovanın verimliliğini düşürdüğü gibi performansını, bal verimini, her şeyini olumsuz etkilemektedir.
Bu nedenle ana arılar kendi akrabasıyla çiftleşmemek amacıyla ilk aşamada kendi kovan içinde çiftleşmemektedir. Kovan içinde çiftleşmemenin birinci sebebi budur. Kendi kardeşi, amcaoğlu, dayıoğlu niteleyeceğimiz akrabalarla çiftleşmemek. Bunun için ana arı kovan dışında çiftleşir. Kovan dışında çiftleşirken de erkek arı toplanma alanlarına gider. Erkek arı toplanma alanları bir arılığın 100 metre ötesinde olabileceği gibi 1 kilometre ötesinde, 3 kilometre ötesinde olabilir. Yerden yaklaşık 20-30 metre yükseklikte bir alan düşünün. Yarıçapı 3 ila 200 metre arasında değişebilen, çok değişken bir rakam. Ve yıllar boyunca bunların yeri hiçbir zaman değişmez. Ve havada muhtelif yerlerde belki onlarca, belki yüzlerce çiftleşme alanları vardır. Bunları zaman zaman arı yoğunluğundan fark edebilirsiniz, zaman zaman fark edemeyebilirsiniz. Ama vardır. Bulunduğunuz yerde, bölgede, ilçede, şehirde, her yerde bunlar var. Ve ana arı kovandan çıktığı zaman doğrudan bu çiftleşme bölgelerine gider. Yani havada herhangi bir yerde erkek arayıp bulup çiftleşmez. Erkek arılar da içgüdüsel olarak zaten bu bölgelere giderler. Ve erkek arılarla ana arı bu bölgede birbirini görür, tanır ve çiftleşirler. Erkek arı toplanma alanlarının dışında ana arıya erkek arılar ilgi göstermez. Eğer bu toplanma alanlarının dışında erkek arılar ana arıya ilgi göstermiş olsaydı değerli arkadaşlar, daha kovandan çıkar çıkmaz kendi kovanın erkekleri veya kendi arılığının erkekleri tarafından daha arılıktan çıkmadan bir yarış başlayacaktı, çiftleşme olacaktı. Oysa aynı arılıktaki çiftleşmeler her zaman akrabalığı artırabilir. Bu nedenle ana arı o çiftleşme olasılığını düşürmek amacıyla ancak erkek arı toplanma alanlarında çiftleşir. Yolda karşılaşsa bile erkek arıyla çiftleşmez. Değerli arkadaşlar, erkek arı toplanma alanlarında da ana arı çiftleşirken elbette ki böyle ilk gördüğü erkek arıyla çiftleşmiyor. Önce orada bir uçuş gerçekleştiriyor, erkek arıları peşine takıyor ve erkek arıları tabir caizse yarıştırıyor. Peşine taktığı erkek arılarla bir müddet uçtuktan sonra o erkek arının içerisinde kanatları gelişmemiş olan, karnını doyurup yeterince enerji almamış olan, hasta ve güçsüz olanlar o yarış esnasında eleniyor ve ana arı peşine takılan o erkek arılar içerisinden en sağlamı, en güçlüyü, en iyiyi seçiyor ve onunla çiftleşiyor.
İşte yapay tohumlama teknikleri içerisinde en çok eleştirilen nokta bu olmaktadır. Zira yapay tohumlamada kovan önünde yakalanan herhangi bir erkek arıyla ana arı yapay tohumlanırken havada belki o arının hiçbir şansı olmayacaktı. Ve ana arı en iyi erkek arıyı seçmiş olacaktı. Fakat biz yapay tohumlamayla onun seçmeyeceği bir erkeği ona eş olarak vermekteyiz. Değerli arkadaşlar, ana arının çiftleşmesine etki eden pek çok faktör vardır. Bu erkek arı toplanma alanının özellikleri o bölgenin kendi özellikleridir. Sıcaklık, ısı, ışık, nem, rüzgar gibi pek çok faktör bakımından o alan özelleşmiştir. Ve ona göre orası yıllarca korunmaktadır. Ve ana arılar ve erkek arılar içgüdüsel olarak o alanları bilmektedir. Tıpkı alabalıkların veya karetta kaplumbağalarının en sonunda doğdukları yere yumurtlamak için geri dönmesi gibidir bu. İçgüdüsel bir davranıştır. Yine bu konuda diyeceğim bir cümlede şudur arkadaşlar. Ana arılar akrabalarıyla çiftleşmemek için bu tip bir çiftleşme modeline ulaşmışlardır. Ancak bu olasılıkta bir tık daha öteye geçiyorlar. Ana arılar mümkün olduğu kadar kendi arılığından uzak alanlarda çiftleşmeye çalışırken erkek arılar yakınlardaki yerlere gidiyor. Böylece bir olasılık daha artırılarak çiftleşme engellenmeye çalışıyor. Bütün bunlara rağmen, bütün bu alınan önlemlere rağmen zaman zaman ana arıların yine akrabalarıyla çiftleştiği görülmektedir. Yani şöyle bir şey söz konusu değildir. Bu havada kendi akrabasını tanıyıp çiftleşmeyecek diye bir geçerlilik yoktur. Bir olasılık olarak vardır ve zaman zaman da bu olasılık gerçekleşmektedir. Yanıltıcı olsa bile eğer siz bulmaca şeklinde bir petek görüyorsanız sağlıklı bir kovanda, sebeplerinden biri de akrabasıyla çiftleşmiş bir ana arının attığı yumurta düzenidir. Değerli arkadaşlar, bu konu tabii daha çok uzun tartışmalar, konuşmalar gerektirir. Çok daha fazla ayrıntısı var ama başka videolarımızda bu ayrıntılara tek tek gireriz. Bu değerli ve güzel bilgileri sizinle paylaşırım. Şimdilik bu kadar bilgiyle kalın sağlıcakla diyorum.